Altınordu Belediyesi, kırsal mahallelerin ulaşım ağına nitelik kazandıran beton yol programında tam gaz ilerlemeye devam ediyor. Karapınar ile birlikte tamamlanan mahalle sayısı 43 oldu. Karapınar mahallesinde ambulansın dahi gitmekte zorlandığı sokaklar beton yol konforuna kavuştu. Muhtar ve vatandaşlar Başkan Aşkın Tören'e teşekkür etti.
Sayın Başkanımın bize güzel hizmetleri oldu köy içerisinde ve köyün dışında Eyüplü bağlantı yolumuza güzel beton yollar döküldü. Bu hizmetlerinden dolayı köy halkım adına kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Kendisi burada halkla beraber bir bütünleşmiş olması bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ben Emine Çavaş, %96 engelliyim. Bu oturduğum şeyle hayatımı yaşamaya çalışıyorum.
Hoş geldin yani.
Yani bu yolumuz yapılmadığı için zorlanıyordum, hiçbir yere gidemiyordum. Bu yüzden şimdi o yolumuz yapıldı. Aşkın Tören Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
59 yaşındayım. 59 seneden beri bu yolda hizmet görmedik. Allah ne muradı varsa versin. Aşamadığımız bir sorunumuzdu. Bu dönemde açtık. Cizmeyle buraya çıkılmıyordu. Çok güzel oldu. Çok duygulandım. Çok da memnun oldum. Yani 60 sene sonra böyle bir yola kavuştuk. Eyüplü'yü Karapınar, Terzili'ye bağlayan güzel bir yol. Aşkın Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Allah ne muradı varsa versin. Ömrünü uzun etsin. Teşekkür ediyorum.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu, çok. Ölürsem de gam yemem daha. Bir görseydi eski halini, ne ambulans çıkıyordu buraya, ne cenaze arabası, yıkama arabası çıkıyordu buraya.
Yollarımızı yaptı, çamurdan, çoraktan çıkamıyorduk haberlerden. Aşkın Tören'den Allah razı olsun. Sağ olsun, var olsun.
Çok sağ olsun Aşkın Başkan. Güzel oluyor, yollar güzel oluyor. Çamurdan kurtuluyor. Allah bin kere razı olsun. Çok temiz iş yapıyorlar, çok.
Hep çakıldı, kötüydü, pisti. Şu an çok güzel. Aşkın Tören'e teşekkür ederiz.